Bugün yeni ev aldık ve diğer videomdan görmüşsünüzdür zaten. Evimiz mükemmel. Şimdi size evimizi gezdireceğim. gezdireceğim. Burası benim odam. Çok güzel. Hem de burada lavabomlarım da var. Abone, bir sürü abone olup like atarsanız bir tane lavabo veririm. Zaten alabiliyorum. Bir sürü param var. Şimdi size şuraları gösterelim. Burası ablamın odası. Hemen tek bir şekilde. Arkadaşlar bir de burası da annemlerin odası, yatak odası. Bu arada bu dolap bu aslında kocaman ama içini açmıyorum. Bu da bizim banyomuz. <laughs> Ayıp oldu. Şimdi arkadaşlar gelin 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 gelin. Terasta sıra.
Çok hızlısın.
Arkadaşlar şurada terasımız.
Hızlısın.
Şu terasa bakın. Ama
Alt katı göstermeyeceğim mi? İki tane alt kat var.
bakın burada, burada kocaman aslında ama biz kullanmıyoruz çünkü çok kuşlar pisletiyor. Açma Zeynep. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Bu katı göstermiştim.
Arkadaşlar şimdi alt kattayız. Şimdi alt kata geldik. Size şimdi salonumuzu göstereceğiz. Salonumuz, salonumuz böyle. Burada masamız var. Masayı göster Zeynep. Kocaman. Burada da işte masa, minik masa, televizyon, koltuk falan var arkadaşlar. Şimdi gelin.
Hayır, mutfağa girmek yok. Mutfak dağınık.
Bir de mutfağa bakın arkadaşlar.
Lütfen. Hayır, dağınık. Hayır, dur Zeynep.
Anne ya bir de birazcık arkadaşlar için.
Hayır, sonra. Hayır, sonra. Sonra. Beni çekme.
Arkadaşlar tamam o zaman en alt kata bakalım. Ama mutfağımız da çok güzel. Arkadaşlar böyle. Alt katta böyle. Burada ayakkabılarımızın yeri var ev gibi. Burada da kapımız var.
İçeriği göstermek ister misin ayakkabılarını?
Dur, ayakkabıların yerini göstereceğim şimdi arkadaşlar. Lambasını da açayım. Bakın içeri gelin. Çok güzel değil mi? Zeynep'e de. Gel. Arkadaşlar. Siz bize abone olun. Biz de size abone olalım. Şimdi burası da aşağı katımızdaki oda. Ee, bu odayı daha çok babam kullanıyor. Zeynep her yeri göstersene be. Burada televizyonumuz.
Burası
Burada oturaklar. Burada da bahçemiz.
bahçe mi?
Evet annemler bahçe diyor. Ben şimdi size garajı göstereceğiz ama garaj karanlık olduğu için ben biraz korkuyorum, o yüzden bunu açıyorum ilk. Bakın garajımız da böyle. Bu